Sarı lacivertliler sezon hazırlıkları kapsamında Hull City ile mücadele etti. Farklı kazandı Fenerbahçe bu karşılaşmayı. Sevgili seyirciler, Fenerbahçe ile ilgili gündemi tabii ki sizlerle paylaşmayı sürdürüyor olacağız. Az sonra Doruk Tecimer'le birlikte transferin gündeminde konuşacağız. En-Nesyri ile ilgili gelişmeleri dinleyerek senden başlayalım.
Tabii En-Nesyri Fenerbahçe taraftarının haftalardır beklediği bir isim. Yönetimin de çok yoğun çaba sarf ettiğini biliyoruz. Jose Mourinho'nun özel olarak istediğini bu oyuncuyu biliyoruz. Zaten bu sebeple Fenerbahçe yönetimi haftalardır bu transfer için uğraşıyor. Şunu söyleyebilirim, bu transferin neden uzadığını herkes çok merak ediyor. Aslen şunu aktaralım izleyicilerimize. Avrupa piyasasında santrfor eksiği var. Bu yüzden Avrupa'nın gözde kulüpleri, Türkiye'den kulüpler santrfor almak istediğinde, özellikle Arabistan'ı da katalım buraya, İşler biraz sarpa sarabiliyor. Bu yüzden En-Nesyri gibi bir ismi Türkiye'de görmek herkes için heyecan verici olacaktır. Zira Roma'nın bu transferde çok istekli olduğunu biliyorduk dün geceye kadar. Fenerbahçe artık bu oyuncunun transferini bitirmek üzere diyebiliriz. Roma'nın bir isteği oldu. Al-Qadsiah takımından çok önemli bir teklif aldı En-Nesyri. Yıllık 10 milyonu aşan bir yıllık maaş önerdi Al-Qadsiah ama oyuncu tabii Mourinho ile konuşunca tıpkı Saint-Maximin'de olduğu gibi Mario Branco, Acun Ilıcalı, Ali Koç devreye girince Fenerbahçe'nin projesine ikna ettiler diyebiliriz En-Nesyri'yi. Zor bir karardı tabii oyuncu içinde. Roma'nın önerdiği fiyat ve Fenerbahçe'nin önerdiği fiyat, tabii ki Fenerbahçe'nin biraz daha Roma'ya göre daha yüksek bir ücret önerdiğini söyleyebiliriz En-Nesyri için ama tabii bu kararlar zor. Bu yüzden de zor bir transfer oldu. Ama artık resmi açıklamayı bekliyoruz diyebiliriz. Çok kısa süre içerisinde Fenerbahçe bu transferi bitirmek istiyor tabii ama resmi imzalar atılmadan da kesin konuşmak olmaz. Durum bu şekilde. 20 milyon avro civarında bir bedelle Sevilla kulübünden transfer olacak.
Salı günü UEFA Avrupa Şampiyonlar Ligi 2. ön eleme turunda, İsviçre ekibi Lugano ile oynayacağı karşılaşmayla, yeni sezonun ilk resmi maçına çıkacak olan Sarı Lacivertlilerde, taraftarları heyecanlandıran gelişmeler yaşanıyor. Transferi, tüm dünyada ses getiren teknik direktör Mourinho'nun da başında bulunduğu Fenerbahçe, karşılaşmayı 23 Temmuz Salı saat 21.30'da, deplasmanda oynanacak. Öte yandan Fenerbahçe'nin, UEFA Şampiyonlar Ligi 2. eleme turunda İsviçre temsilcisi Lugano ile oynayacağı maçı, Portekiz Futbol Federasyonu'ndan Tiago Martins yönetecek. Bunun yanı sıra, Kanarya'nın 4 yeni transferi, Levent Mercan, Oğuz Aydın, Cenk Tosun ve Maxim'in, Salı günü İsviçre'de Lugano ile oynanacak maça odaklandı. Ayaklarının tozları ile idmana çıkıp, teknik direktör Mourinho'nun gözüne girmek adına, büyük performans sergileyen bu dörtlü, mevcut kadroyu delip, ilk 11'de forma giymenin mücadelesini verecek. Yeni transferlerden, formaya en yakın aday ise, Suudi Arabistan temsilcisi Al Ahli'den, bir yıllığına kiralanan Fransız sol kanat oyuncusu Allan Saint-Maximin görülüyor. Gelen haberlere göre, çok hırslı olan yıldız oyuncu, Mourinho'dan forma şansı bekliyor.
Diğer yandan, yaptığı takviyelerle adından söz ettiren Sarı Lacivertliler için sürpriz bir iddia ortaya atıldı. Fransız basınında yer alan habere göre, Jean Biloş'unu Bayer Leverkusen'e satan Fransız kulübü Rennes, Fenerbahçe'den Alexander Djiku için bilgi toplamaya başladı. 29 yaşındaki futbolcunun, Fransa Ligi'ni tanıması nedeniyle bu transferi cazip kıldığı belirtildi. Transferin 10 milyon euro civarında bitebileceği de haberin detaylarında yer aldı. Ganalı stoper, geçtiğimiz sezon başında Fenerbahçe'ye bedelsiz bir şekilde transfer olmuştu. Fenerbahçe ile 2026'ya kadar sözleşmesi bulunan 29 yaşındaki yıldız savunmacının güncel piyasa değeri ise 9 milyon euro. Geride bıraktığımız sezon Fenerbahçe'de başarılı bir performans ortaya koyan Hollandalı oyuncu Jayden Oosterwolde de Avrupa ekiplerinin transferde yakın radarında bulunuyor. İtalya'dan Napoli ile anılan 23 yaşındaki futbolcuya İngiliz ekibi Fulham'ın da talip olduğu öğrenildi. West Ham United ve Bournemouth ile de daha anılan Oosterwolde, 2022-2023 sezonunda 6 milyon euro bedelle Parma'dan transfer edilmişti. Fenerbahçe yönetiminin Oosterwolde'yi şu aşamada satmak istemediği, ancak olası bir satıştan da 25-30 milyon euro bandında bir bonservis geliri hedeflediği öğrenildi. Hollandalı oyuncunun Fenerbahçe ile olan sözleşmesi 2027 yılına kadar devam ediyor. Jayden Oosterwolde, sol bek mevkisinin yanı sıra, stoper ve orta sahanın solunda da görev yapabiliyor. Yeni sezon hazırlıkları kapsamında Ülker Stadı'nda, Hull City ile hazırlık maçı yapacak olan Fenerbahçe, karşılaşma öncesinde yeni transferler Levent Mercan, Çağlar Söyüncü, Oğuz Aydın, Cenk Tosun, Allan Saint-Maximin ve sözleşmeleri uzayan Mert Hakan Yandaş ile Ertuğrul Çetin için dev imza töreni düzenledi. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, bugün gerçekleştirilen Türkiye Futbol Federasyonu Genel Kurulu'nda çarpıcı bir konuşma yaptı. Başkan Koç, burada 300 delege var ama kimsenin konuşmaya niyeti yok, heyecanı yok. Demek ki dertleri yok. Ben 15 dakika konuşacağım. Hazır, UEFA ve FIFA yetkilileri buradayken, altyapımızdan yetişen Merih Demiral'a verilen haksız cezayla ilgili konuşmak istiyorum. Türk devletlerinin tamamında sadece kendimizi ilgilendiren, hiçbir hakaret barındırmayan bir sembol yüzünden verilen ceza haksızdır. Yönetim şekli, toplumun hiçbir kesiminde kabul görmeyen, tarihin hiçbir sezonunda görülmemiş skandalları, tek sezonda yaşatan, hiçbir sorumluluk almayan, Fenerbahçe ve Beşiktaş stadyumlarına gelemeyen bir başkan olmanıza rağmen, yine de aday olarak çıkmanızı tebrik ederim. Helal olsun ifadelerini kullandı. Yeni sezon için çalışmalarına ara vermeden devam eden Sarı Lacivertlilerde, taraftarları heyecanlandıran gelişmeler yaşanıyor. Yeni sezonu zirvede noktalayarak şampiyonluk hasretine son vermek isteyen Sarı Lacivertliler, transferde adeta şaha kalktı.
Cenk Tosun sonrası bir forvet takviyesi daha yapacak olan Fenerbahçe'de, teknik direktör Mourinho'nun listesindeki bir numaralı isim Yusuf En-Nesyri. Fenerbahçe'nin faslı forvet için, İtalyan devi Roma ile bir yarış içerisinde olduğu biliniyordu. Ancak, İtalyan basınında yer alan habere göre Roma, En-Nesyri transferinden çekildi. Kanarya'nın, faslı santrforun transferi için Sevilla ile anlaşma sağladığı ve 20 milyon euro bonservis bedeli ödeyeceği öne sürülmüştü. Fenerbahçe, En-Nesyri transferinde en güçlü aday konumunda bulunurken, 27 yaşındaki yıldızın transferiyle ilgili flash bir iddia geldi. İspanyol basınında çıkan habere göre, Fenerbahçe yönetiminin, 20 milyon euro karşılığında kadrosuna katacağı iddia edilen En-Nesyri için, Sevilla'ya 12 milyon euro teklif etti. Ayrıca habere göre Fenerbahçe, faslı golcü En-Nesyri'ye, yıllık 6 milyon euroluk teklif yaptı ve transferi 48 saat içerisinde gerçekleştirmek için bekleyişe geçti. Yusuf En-Nesyri, geçtiğimiz sezon Sevilla formasıyla 41 maça çıkarken, 20 gol ve 3 asistlik bir performans ortaya koydu. En-Nesyri'nin, İspanyol kulübüyle olan sözleşmesi, 2025 yılında sona eriyor. Yıldız golcünün güncel piyasa değeri ise, 20 milyon euro. Yeni sezonda, Portekizli dünyaca ünlü teknik adam Mourinho yönetiminde, hasret kaldığı şampiyonluğa ulaşmak ve Avrupa'da başarı hedefleyen Sarı Lacivertliler, transfer bombalarını tek tek patlatıyor. Son olarak, Suudi Arabistan kulübü Al Ahli'den, kiralık olarak Allan Saint-Maximin'i resmen kadrosuna kattı. Fenerbahçe, Fransız futbolcu Allan Saint-Maximin transferinin maliyetini açıkladı. Kamu aydınlatma platformuna yapılan açıklamada, profesyonel futbolcu Allan Saint-Maximin'in geçici transferi konusunda, kulübü ve kendisiyle anlaşmaya varılmıştır. İmzalanan kiralama sözleşmesi kapsamında, Al Ahli kulübüne toplam 8 milyon euro, 4 eşit taksitle ödenecektir. İlgili sözleşme uyarınca, oyuncunun 2024-2025 sezonunda alacağı maaş, Al Ahli kulübü tarafından karşılanacaktır denildi.